Evet, şimdi Buglem'le canga oynayacağız. Buglem, nesini oynuyoruz?
Hı. Dondurmasına.
Dondurmasını hadi. Ne dondurmalı olsun?
Çilekli.
Çilekli. Tamam hadi. Tuttum. Hadi. İlk önce bayanlar.
Uy. Dur ben şunu da alacağım. Dur ya yetiştim.
Aferin.
Dondurmayı hak ettim.
Hayır yok. Önce beni ineceksin öyle.
Süreceksin.
Oh be. Az daha düşüyordu.
Aynen. Şimdi ben de. Ben.
Aferin. Dur şimdi sıra bende.
Evet sen de baba.
Abi düşürmemem lazım. Ve çekti.
Düştü.
Evet.
Şimdi ben de. Değil mi baba?
Aferin. Hey. Eyvah. Ey. Oo. Evet. Ya ben çok zorlanıyorum, sen hemen çıkartıyorsun.
<laughs>
Hoppa. <laughs>